Selam, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Şöyle bir soruyla başlayalım mı hemen? Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece ölmemeyi mi başarıyorsun? Çünkü nefes almakla hani dolu dolu yaşamak arasında dağlar kadar fark var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Arada çok büyük bir fark var.
İşte bugün tam da bu konuya odaklanacağız. Yani neden birçok insan dışarıdan bakınca her şey yolunda gibi görünse de içeriden bir boşluk hissediyor. Bir monotonluk, hatta bir boğulma hissiyle yaşıyor. Tıpkı şey gibi, kaynaklarda adı geçen otuz iki yaşındaki Elias gibi düşünelim. Her günü aynı, hayalleri unutulmuş, sadece idare ediyor işte.
Ya da Ava, hani bir zamanlar ne kadar hayat doluymuş, her yerde dans edermiş ama sonra normalleşmiş. O içindeki kıvılcım sönmüş sanki.
Aynen öyle. İşte bu durumu biraz masaya yatıralım diyoruz. O içimizdeki ateşi, tutkuyu yeniden nasıl alevlendirebiliriz? Buna dair ipuçları arayacağız birlikte.
Aslında bence en ilginç olan, insanların bu duruma nasıl geldiklerini çoğu zaman fark etmemeleri. Yani e, bir anda olmuyor bu. Toplumun o şöyle olmalısın baskısı, reddedilme korkusu, hani hep derler ya mantıklı olanı seç diye. Tutkuların önüne geçiyor bu mantık.
Evet evet, pratiklik ağır basıyor.
Aynen. Bunlar böyle yavaş yavaş biritiyor ve farkında olmadan bizi kendi özümüzden uzaklaştırıyor. Sanki üzerimize bir sis çöküyor ve hayallerimizi kendi ellerimizle gömüyoruz resmen.